Vloga başlamadan önce küçük bir intro yapmak istedim. Bu vlog o kadar mutlu etti ki beni, editlerken falan bile çok eğlendim. Umarım siz de beğenirsiniz. İlk İstanbul vlogumdu ama umarım ki son olmaz. Kesin son olmaz zaten. Hani kesinlikle çok daha fazla sık ziyaret etmek istiyorum. Vloga başlamadan önce bir sponsorumuz var. Ondan size birazcık bahsetmek istiyorum. Cambly. Cambly online ana dili İngilizce olan eğitmenlerle görüntülü konuşma yapabileceğiniz bir uygulama. Zaten daha önce de çalışmıştık, biliyorsunuzdur yani, ama bilmeyenler için birazcık bahsedeyim. İstediğiniz zamanda, yani istediğiniz saat 7/24 giriş yapıp dünyanın her yerinden farklı öğretmenlerle konuşabiliyorsunuz. Türkiye'de bir hafta boyunca İngilizce konuşacak kimsem olmadığı için aslında hani akıcı bir şekilde İngilizce konuşmanın benim için yurt dışında ne kadar fayda ettiğini, akıcı bir şekilde iki dil bilmenin gerçekten hani eşittir iki insan olduğunu birazcık hissetmiş oldum. Ne kadar fazla dili akıcı bir şekilde konuşabilirseniz bence o kadar iyi. Geleceğinize yatırım yapabilmek için, kariyerinizde sizi birazcık daha diğer insanlardan farklı kılan bir şey olması için lütfen İngilizcenizi geliştirin. Cambly'deki eğitmenlere daha önceki videolarımda da bağlanmıştım. Görmüştünüz nasıl ilerliyor. İstediğiniz konudan sohbet açabilirsiniz. Gerçekten İngilizce konuşan biriyle pratik yapmak sizin İngilizcenizi geliştirmenin bence en faydalı yollarından biri. Ama canlı yayın olmasına bakmayın, hani bitince uçup gitmiyor. Sonra tekrar login yapıp o dersinizi en baştan siz kendiniz izleyebiliyorsunuz. Yakın zamanda yeni bir özelliği çıkmış Cambly'nin. Artık sizin seviyenize göre ders programları belirleniyor. Ama ders dememe bakmayın. Okuldaki böyle İngilizce dersleri gibi sıkıcı sıkıcı gramer oturup çalıştırmıyorlar orada. İstediğiniz konudan bahsedebilirsiniz. Yani sevgilinden mi ayrıldın? Aç orada Cambly'de Avustralya'daki birine İngilizce derdini anlat. Hani yeter ki konuşma olsun, pratik olsun. Daha önce hiç Cambly deneme şansınız olmadıysa Eylül geldi koduyla. Ah! Eylül geldi. Hem ay olarak geldi hem ben geldim. Bu kodu kullanıp 10 dakika ücretsiz deneyebiliyorsunuz ve şu an kısa bir süre %50 indirim var abone olmak için. Aşağı bütün detaylı bilgileri, linkleri, kodları hepsini bırakacağım. Oraya da bakabilirsiniz. Ben çok uzatmadan videoya başlayalım.
Oh no.
Oh no, the water bottle is say bye. Selam arkadaşlar. Biraz sonra uçağımıza check-in yapacağız. Yani gerçi bir tek ben uçuyorum ama Tom beni how do you say?
I wouldn't know.
Tom beni geçirmeye geldi buraya. How do you feel about me leaving?
I'm sad, but I'm excited.
Aww. I'm sad too, but I'm also excited. Şu sıraya bakar mısınız? Burada uçağımız 6.30'da. Şu an saat 5 sanırım. 1,5 saatim var yani binmeden önce. 13 saat direkt Türk Hava Yolları ile uçuyorum. Umarım duyabiliyorsunuzdur beni. Neyse, maskeyle çok konuşmayacağım. O yüzden görürsünüz montajı. Hey guys.
You're speaking the wrong language.
Sorry. Herkes bana bakıyor, niye? Uçağımı bir üst bilete çektim. Bir tane boş koltuk varmış ilk sırada. O yüzden onu kaptım. <laughs> Tipim çok fena. Neyse. Vatana ayak basmış durumdayız arkadaşlar. Şimdi pasaport kontrolüne ve bagaj alımına gideceğim. Menajerim beni otelden alacak. Menajerimin adı Burak. Kendisiyle gerçek hayatta hiç tanışmadık. Çok fazla video konferansı yaptık. Telefondan falan tanıştık ama yüz yüze ilk defa tanışmışlığımız olacak. Yani siz de benimle aynı anda tanışmış olacaksınız. Şimdi pasaport kontrolüne geldim. Pasaport kontrolden geçtim. Şimdi valizlerimi almaya gidiyorum. Pasaport kontrolündeki kadına teşekkürler, iyi bir gün geçirin dedim. Hiçbir şey demedi. Hadi bakalım neler bekliyor beni. Duyuyor musunuz beni? Evet arkadaşlar, şimdi benim menajerim beni havaalanına aldı. Bu Burak.
Hello.
51 Dijital Ajans ofisindeyiz. Cute.
Eylül, maillerimi bu masada atıyorum.
Şuradan ben konferans call yapıyorum.
<laughs> Aynen, tam şuradan seninle konuşuyoruz.
Yani şu arka planı çok iyi tanıyorum. Arkadaşlar sonunda otelime geldim. Burak ve sevgilisi Alena beni şimdi yerleştirdi otele. Manzaramı göstermek istiyorum sizlere. Açılıyor mu bu? Neyse. Şurada bir boğaz manzaramız var. Üf, özlemişim ya. Şurası otelimiz. Şimdi akşam yemeğe gideceğiz. O yüzden hemen bir duş alacağım. Kendimi temizleyeceğim. Belki çok az bir makyaj yaparım. Ondan sonra hazırlanacağım. Yemeğe çıkacağız. Okey, hazırlandım. Şimdi akşam yemeğine gideceğiz. Böyle hayvan desenli. Ne hayvanıydı bu? Çita. Çita desenli uzun bir etek giydim. Sonra üstümde böyle siyah deri bir tank top var. Küçük bir çantam var. Bir de Air Force'larımı giydim. Ya pek uydu mu ayakkabılarım anlayamadım ama o kadar da çok opsiyonum yok. Ben terlik getirdim çoğu opsiyon olarak. <laughs> Şimdi aşağı iniyorum. Nereye gideceğimizi ben henüz bilmiyorum.
Sonra da hiçbir şey çekmedin. Yemekleri götür, vlogu çekme ama. Vlog sonra devam ediyor ama ertesi gün sabahtan.
Günaydın. Dünyanın en kötü YouTuber ödülü. Ay kus. Dünyanın en kötü vlogger ödülünü bana verebilirsiniz. Çünkü dün akşam yemek yemeye gittik ve ben vlog çektiğimi tamamen unuttum. Boğaz manzarası vardı. Ona kaptırmışım kendimi. Şaka.
Mı? Dün akşam Sunset Grill diye bir restoranta gittik. Bir şeyler yedik. Zaten sonra otele geldim. Çok yorgundum. Direkt uyudum. Jet lag'ımı galiba ucuz atlattım. Çünkü hani normal bir saatte uyudum. Gece 12'de uyudum. Şu an sabah 9, biraz sonra hazırlanacağım. Bugün kuaföre gidiyorum arkadaşlar. Nişantaşı'nda bir kuaförde, The Most diye bir kuaförde saçımı boyatacağım. O yüzden birkaç saat sürecek. Ondan sonra da birlikte Mavi mağazasına gideceğiz. Birkaç kombinler çekeceğiz. Çünkü birkaç tane daha işbirliği geliyor. Ben ve Mavi ile birlikte. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Oraya paylaşımlarımı yapıyorum çünkü. Heyecanlıyım. İlk defa hani İstanbul'da böyle markalarla taşınıyorum. Dop dolu bir gün bizi bekliyor. Şimdi hazırlanacağım. Kuaförde bayağı duracağım için rahat olmak istiyorum. Böyle bir tulum giyeceğim. Ondan sonra Mavi'nin hani şu, ay neydi bunların ismi? Shoulder paddingleri olan bu tişörtünü sanırım altına giyeceğim bunun. Size hemen bugünkü kombinimi göstermek istedim. Gösterdim gerçi. Neyse, üstümde de görün. Vatka. Vatkalı tişört Mavi'den. Bu We Wore What diye keten deniliyor sanırım. Çanta olarak birazcık büyük bir çanta aldım bugün. Çünkü yanıma birkaç tane <laughs> kamera alıyorum. Çantam Prada. Ayakkabılarım Nike Air Force Ones ve şöyle kahverengi de tortoise shell, yani nasıl deniliyor? Kaplumbağa desenli. <laughs> Bir güneş gözlüğü takıyorum. Sanırım ilk önce kahvaltıya gideceğiz. Ay çok heyecanlı çünkü her gün nereye gideceğimi bilmiyorum. O yüzden böyle her gün beni sürprizler bekliyor. Nişantaşı'nda The Most diye bir yere geldim. Biraz sonra saçımdaki işlemlere başlayacağız. Sabri saçımı o boyayacak. Başlıyoruz. Ve sonunda 4 saat sonra bitirmiş olduk. Mükmemmel. Şimdi Mavi'nin bir tane mağazasına geldik. Yeni Maprimi koleksiyonuna bakıyoruz. Birkaç kıyafet seçtik. Onları kombinledik. Instagram'a Reels çekeceğiz bu yeni koleksiyonla. O yüzden outfitleri belirlemek istedik. Otele geldim şimdi. Hatta bir saat falan oluyor. Normalde bu akşam da yemeğe gidecektik ama ben gözlerimden belli oluyordur. Yani jet lag'ımı gerçekten hissetmeye başladım. Şu an akşam 10 ve kendime söz verdim. Hani erken uyumayacağım. Yoksa erken uyanırım ve bütün gün yine mahvolur. Yine erken uykum gelir falan. O yüzden kendimi zorluyorum. Yapmam gereken işlerim var zaten. Öbür tarafa video editlemem lazım. Yabancı tarafa oradaki firmalarla anlaşmalarım var. Bugün bütün gün doluydum zaten. Yarın da öyleyim.
Nefes almam lazım, uykum var. Ama en azından saçım güzel. <laughs> Ya birazcık rengini açtırıp tonlaştırdım. Yani açık kahve gibi oldu. Normalde böyle bayağı koyu kahveyim. Zaman geçtikçe açılacakmış. Her yaz yapıyorum. Saçımı Türkiye'de hep boyatıyorum. Çünkü size yemin ederim like ne zaman Amerika'da boyatsam mutsuz kalıyorum. Ama burada boyatınca hani teknikten midir nedir? Bir sene boyunca mutlu kalıyorum. Orada böyle saçımı yıpratıyor falan. Türkiye'de çok fazla kuaföre gittim. Los Angeles'ta da çok fazla kuaföre gittim. Ben her zaman burada daha mutlu oluyorum nedense. Küçük bir not. Duş alacağım. Saçımı yıkamamaya çalışacağım. Sonra da çok az edit yapıp uyurum büyük ihtimalle. Lokma diye bir yere geldik. Boğaz'ın hemen yanında kahvaltı yapacağız. Hep birlikte.
She was an Indian summer.
51 Dijital Ajanstayız. Bizim takım. Ve birazdan şampanyalar patlayacak.
Telefon kimin?
Benim.
Kafanı çek.
<laughs>
Gerçekten vuracak mı beni?
Burak. Bütün ajans akşam yemeğine çıkıyoruz. O yüzden gelip üstümü hemen değiştirdim. Böyle pembe puantiyeli bir şeyler. Böyle hasır bir çanta, beyaz şort giyiyorum. Bakalım nasıl gidecek benim için.
Neydi arkadaşım attım.
İstanbul'da bugün yağmur var. <laughs> Allah. Evet. Bugün birazcık bulutlu bir havayla karşılaştık. Ama aslında bence İstanbul'un bu hali de çok güzel. Şurası Zorlu Center. Şurada. Artık darısı başımıza. Şimdilik biz şu taraflara <laughs> bakıyoruz. Dün akşam Dublemeze'deydik, Pera'da. Bu sabah da Mavi ile birlikte bir kahvaltıya çıkacağız. Kıyafetimi giydim. Bu birazcık şeye benziyor. Bu hafta ne giydim videosuna, vlogdan çok. Kusura bakmayın. Tabii gerçi kıyafetlerim de güzel. O yüzden neden kusura bakasınız?
Keyfim yerinde bakıyorum. Bayağı özgüven patlaması yaşamışım.
Bu otelin lambalarının da hiçbirini anlamadım. Yani yarısı çalışmıyor zaten. Çalışmıyorsa niye koyuyorlar? Böyle siyah bir tekrar vatkalı tişört giyiyorum. Bir de böyle aslında bu siyah beyaz değil, krem rengi. Zebralı bir desenli bir etek. Birazdan makyaja başlayacağım. 15 dakikam mı ne var? Sonra Öykü gelip beni alacak. Backyard'a gidiyoruz. Öyle bir yer varmış. Ben hiç duymamıştım. Ama güzel bir yermiş. O yüzden çok heyecanlıyım. En çok da yemek yemek için. Çünkü burada her yemek yediğimde Burası çok mutlu oluyor. Burası da diyormuşum. <laughs> Neyse görüşürüz.
Backyard'da vlog çekmeyi tekrar boşlamışım.
Arkadaşlar merhabalar. Şu an hepimiz dövmecideyiz. Dövme yaptıracağız. Çekilmek ister misiniz? This is the crew. Ay çok karanlık. Bir saniye. Ben bunu yaptıracağım sırtıma.
Karıştırıyorsunuz. Her bir hareket yaptığınız zaman.
Acıyor mu? Dövmenin son hali. Fotoğrafları çekiliyor şu anda. Mutlu musun?
Evet, mutluyum.
Acıdı mı?
Hayır, hiç acımadı. Ajansça yat turuna çıkıyoruz Boğaz'da. Günaydın. Ay Allah'ım, sesim kısıldı arkadaşlar. Böyle adam gibi çıkıyor sesim nedense. Neden? Neden biliyor musunuz? Çok konuşuyorum diye. Geldiğimden beri hiç susmadım. 12 saat günde konuşuyorum hiç durmadan. Bir de sonra bütün gün hani değişik şeyler yapıyorum ya. Bir de saat farkı var Amerika ile falan. Sonra Tom'u arıyorum orada, sevgilimi. Ona böyle bütün gün neler yapmışım 2 saat FaceTime'da anlatıyorum. Ay, bana mesaj geldi. Biraz sonra çıkmam lazım otelden. Valizleri toparlıyorum şu an. Biraz sonra şeye gideceğim. Betül Çakmak kesin tanıyorsunuzdur zaten. YouTube'da kanalı var. Birlikte çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Onun formatı birazcık daha farklı benimkinden. Böyle daha çok prodüksiyon, eğlence videoları falan çekiyor. İşte aynı ajanstayız ve birkaç gün önce tanıştık. Ben hayatımda bu kadar böyle tatlı şeker, o kadar tatlı bir kız ki. Ve ilk YouTube kolaborasyon videom olacak. Çok heyecanlıyım. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Video çıkınca size link bırakırım buraya, izlersiniz. Onu çekeceğiz. Böyle bir yarışma tarzı gibi bir şey yapacağız. O yüzden biraz sonra onun ofisine gideceğim. Bu gece İstanbul'dan İzmir'e gidiyorum. Yani İstanbul'da son günüm diyebiliriz. Birazcık üzgünüm. Çeşme'ye gideceğiz. Tatil yapacağız. Hani burada birazcık şey yaptık. Şehir hayatı. Şimdi de birazcık deniz hayatı yapacağız. Çok eğlenceli bir hafta geçti İstanbul'da. Hiç bu kadar eğlenip mutlu olacağımı falan tahmin bile edemezdim. Yani beklentilerimin çok daha üstünde kaldı. O yüzden ne diyecektim? Bir deyim gelmişti <laughs> aklıma. Neyse uğraşmayayım ben. Sesim bayağı kötü çıkıyor. O yüzden gidiyorum ben. Sesimi saklıyorum video için. Arka plan kesin tanıdık geliyordur size. Rene'de House'a geldik. Burada Betül var. Biraz sonra videomuzu çekeceğiz.
Tada! Birlikte video çekeceğiz.
Ben anlattım onlara otelde, sen hiç merak etme.
<laughs>
Bu da çok süper. Arkadaşlar
Burası tamamen şey, Alper'in rendeleri.
aynen bayağı güzel dekore etmişsiniz.
Her yer rende yani.
Behind the scenes, kamera arkası. Arkadaşlar çekimde şu an küçük bir moladayız. Işığı falan değiştireceğiz. Şöyle göstereyim.
Şöyle Çok güzel şey yani.
Kreasyonlarımızı.
Bunun gerçek hamburger gibi gözüküyor şu anda.
Aynen senin bak şuradan yapsan gerçekten benzer.
Evet.
Bu da benimkisi. Biraz sonra Alper jüri olarak hangisinin kazanacağını seçecek.
Sırası var şöyle.
<laughs> Aa şey yapalım. <laughs> Linkini aşağı bırakırım. Siz oradan kimin kazandığına bakarsınız. Çünkü biz de daha bilmiyoruz.
Eylül çok sevdik ve bugün biteceği için çok üzgünüz.
Bugün son günüm arkadaşlar.
Evet.
Bence İstanbul'u böyle bitirmek çok güzel oldu.
Evet, gerçekten tatlı bitirmiş olduk.
Aynen, aynen. Çevrildik. Tem otoyoluna muz koyarsan ne olur? Polis amca beni sal, uçağım var. Neyse. Geliyor. Ne yazık ki videoyu burada bitirmişim. Son gördüğünüz sahnede polis çevrilmesine yakalandık. Zaten havaalanına yetişmeye çalışıyorduk. O stresten hani bu kamerayı kalkıp elime alıp hani bir kapanış yapamadım. O yüzden şimdi Los Angeles'a eve geri dönmüşken size bay bay demek istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.